Merhaba arkadaşlar.
Ne?
Bugün sizlerle birlikte yüzümü yapacağız. Hadi başlayalım. Fondötenle başlıyoruz.
Ay yüzüme.
Arkadaşlar ben sizin için bunları çekiyorum. Yoksa çekmezdim.
Bakayım ben de nasıl yapmış. Hiç.
Nasıl olmuş? Şimdilik şimdilik kırmızı sürüyoruz. Hop.
Ben de sana
Şimdilik de arka bir hepsi karışlarımızı yapıyoruz. Hangisini seçsem kafam çünkü çok ben de bilmiyorum valla.
da bilmiyorum.
Arkadaşlar şu an pembelik kullanıyorum. Bakayım nasıl oldu, görünmüyor ki. Canım bu videoyu çekmek çok istemişti. Bazıları çok güzel çekiyordu. Makyaj videoları çok çekiyorlardı. Hep onları izliyordum. Ben de çeksem mi acaba diye. Bana yardım, bana yardım e, olmuyor.
Arkadaşlar görünmüyor ki, hiç bilmiyorum. Arkadaşlar çok güzel oluyor da nasıl olacağını bilmiyorum.
Kardeşimiz bize bakıyor. Ona da şimdi yapacağım. Acaba nasıl yapacağım? Kapalı yapabilirim bilmiyorum. Düşünüyorum makyaj yaparken. Hiçbir renk de girmiyor.
Yani ben şimdi ben bunu mu kullanacağım?
Şimdi diğerine geçiyorum. Yapabilir misin? Hangi rengi kullanmıştı?
Şu rengi kullanmış. Çok az olduğu için. Bu kadar yeter ya. Bitirdik.
Ruj biteceğim. Sonra da kardeşime geçeceğim. Arkadaşlar çok zor. Ve çocuklara göre çok zor. Bir de diyorlar. Ve rujlarımıza geçiyoruz. Ya.
Ay. Oğlum şimdi de
Arkadaşlar ben de bunu kullanıyorum. Pembe ile siyah. Onu kullanıyorum. Arkadaşlar unuttum. Bunu yapsın yeter.
çok güzel oldum.
Nasıl olacağını da bilmiyorum.
Evet ben de bilmiyorum.
Ne kokuyor?
Ha?
Çikolata kokuyor bu da.
Ben de koklayabilir miyim?
Ah.
Havalıyı da e, gerçek çikolata kokuyor.
Dur bir bakayım, kendi kendime bakacağım.
Ay ben mahvoldum.
Ya. Sürünmüyor. Bir tane. Güzel olmuş mu arkadaşlar? Şimdi gloss aldık. Bakalım.
Evet çok seviyorum gloss. Benimki gibi kuru olsaydı daha güzel olacaktı.
Yani bu da güzel yani.
Ama sen daha güzel oldun. Bana bak. Şu farlarıma bakın. Çok.
Şimdi seçme arkadaşlar şimdi
Ben kardeşimizi yapıyoruz.
şimdi saçımı açayım.
Sen bana bak bakalım.
Konuşayım
Hoppa hoppa hoppala. Ay alta gelmedi.
Sür. Gözlerini kardeşimize geçir.
Ah. Bu şu gözde hangi rengi istiyorsun?
Ben şu renk yapıyorum.
Hmm. Bunu bende de aynı renk istedi. Gözünü kapat. Ay arkadaşlar ben ne yaptım?
Döktüm ben.
<laughs> Mahvettik sizi. Yeni yapıyorum ya. O yüzden olabilir.
Şu tozları al.
Bakalım.
Ay çikolatalı istemiş.
Almış.
Çocuğun far, farları şey oldu. Şey kötü.
Aynı benim gibi yaptı.
Böyle. Hı hı. Ay bir dur yerinde.
Yerinde bile durmuyor bu çocuğu.
E yapma öyle ya. Çocuğu şey yaptın kız.
Çocuğu su süreceğim arkadaşlar.
Evet, yalı gloss'u sürüyor.
Uzun sürme zamanı. Ondan sonra senin şu açını böyle yaptıracağım. Şimdi bu çocuğu böyle dudaklarını şişko yaptırmış artık. Şuraları bir silsene de ben. Arkadaşlar nasıl yapmışız? Şimdi bugün birkaç videosu yaptık. Ama sonuçta like atmayı unutmayın. Bir sefercik bizi bekleyin bizi. Bir
Tarz videolara istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Bye. Nasıl gör buldunuz? Nasıl olmuş? Yorumlara yazın. Bye bye. Tarz videolara istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Bye. Nasıl gör buldunuz? Nasıl olmuş? Yorumlara yazın. Bye bye.